Sinan Oğan Cumhur İttifakı'na katıldı. Ne düşünüyorsun?
Vallahi kendine yakışanı yaptı herhalde. Sinan Oğan bu zamana kadar hep Cumhur İttifakı'na karşı şeyler söylemişti. Bugün olduğu yerde, olmak istediği yerde. Her ülkücünün gelip dönüp dolaşacağı yer AKP'nin kucağı.
Sinan Oğan'ın bize bir sözü vardı. Cehennemin kapılarını kapatacağız diye. Sağ olsun sözünü tuttu, yüzümüze kapattı. Yani bu oldu. Akıllı seçmen, bir bilinçli seçmen her şeyi görüyor. Yani Sinan Oğan'ın bu vermiş olduğu karar şey değil yani, mantıklı bir karar değil. Menfaat kararı. Ki siyasetçinin çoğunda bu zaten var. Menfaat kararı. Bunu yaptı o da. Menfaatini gördü. Yani kendisini garantiye aldı. Yani 49,5 44'ten daha garantidir.
Siyasi çıkarlar.
O da bunu gördü yani.
Peki Sinan Oğan mültecilerin gitmesi için çalışmalar yapmak istiyor. Erdoğan ise biz Sinan Oğan isteklerine boyun eğmeyeceğiz diyor. Ne düşünüyorsunuz?
Bizde siyaset ilkelerden daha üstün. Siyasi çıkarlar daha üstün. Bunu gördük burada da.
Açıkçası şaşırtmadı. Beklediğimiz gibi oldu. Zaten sebebi de buydu. Bir ne bileyim bakanlık olsun, bir şey olsun. Bunun için girdi tamamen. Kimsenin zaten bundan başka bir şey olmayacağını biliyordu. Açıkçası başından beri beklediğimiz bir şeydi bu.
Peki Sinan Oğan'ın %5'lik oyu direkt olarak Erdoğan'a gidecek mi sizce?
Kesinlikle tamamı gitmeyecek ama gitse de çok bir şey fark etmeyecek. %50'si AK Parti'ye, %50'si CHP'ye gitse yine AK Parti önde görünüyor.
Kendi siyasi çıkarlarını yaparak bir açıklama yapmış. Kendi siyasi çıkarlarını düşünüyor. Zaten herkes bunu bekliyordu. Cehennemin kapılarını sonsuza kadar kapatacağını söylüyordu ama demek ki kapatmıyor. Kendi çıkarını düşünüyor diye düşünüyorum. Ama bu yola ikna edilmişlerle değil, inanmışlarla yola çıktık. O yüzden olmayacağını düşünüyorum.
Siz Sinan Oğan'ın %5'lik seçmeni hakkında ne düşünüyorsunuz? Direkt olarak bu oylar AK Parti'ye gider mi yoksa farklı bir yol haritası çizilir mi bu süreç içerisinde?
Tabii farklı olacağını düşünüyorum. %5'lik kesimin gitmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Sinan Oğan'ın daha milliyetçi ve Atatürkçü olduğunu düşündüğümüz için ama çıkarlarını düşünerek yol izlediğini düşünüyoruz şu anda.
Ben Sinan Oğan'ın en büyük destekçilerinden biriydim. Gerekse aileme gerek arkadaşlarıma onun propagandasını hep onun için çok oy topladım. İmza topladım. Gittim kendim imza verdim. Çok büyük bir yanılgı içerisine düşmüşüm. Şu anda itibaren gözümüzde bitmiştir. Türk siyasetinde ne sağda ne solda Türk milliyetçiliğinin hükmü kalmamıştır. Bu saatten sonra bitmiştir. Bize bir taraf seçme zorunluluğu verdiler. Biz de tarafımızı seçmiştik. Bertaraf olduk açıkçası Türk milliyetçileri olarak. Hiç beklemiyorduk, hiç yakıştıramadık. Ben kendi adıma konuşayım. Ne kandil ne bu domuz bağı diyerek bizi yola çıkardı. Domuz bağı dedi. Ne diyelim biz de kandil dağı mı diyelim şimdi? Bunun 2 kere 2 4'tür yani. Bunun açıklaması budur. Bir Muharrem İnce kadar olamadı. Muharrem İnce gibi tarafını seçmeseydi biz ona daha çok saygı duyardık ve emin olsun ki onu bir sonraki Cumhurbaşkanı yapardık ama artık koltuk sevdası mı diyelim, MHP'nin başına mı geçirecekler, Cumhur İttifakı'nın sonraki adayı mı olacak, artık ne vaat ettilerse bu vaatlerin karşısında Türk milliyetçilerini, Türk insanını ve Türkçüleri özellikle satmıştır.
Biz her türlü milliyetçiliği ayaklar altına aldık ve kimse benim karşıma Türklükle gelmesin diyen bir iktidarın yanında durmak hiçbir kalıba sığmaz. Biz bunu kesinlikle Türk milliyetçiliği olarak kabul etmiyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Yolu açık olsun. Türk milliyetçilerinden uzak dursun ve bizim bir daha duygularımız sömürmesin.
Şimdi Sinan Oğan seçmenini siz daha iyi tanırsınız ve çok sadık olarak biliniyor sosyal medyada. Sizce Sinan Oğan'ın %5'lik seçmeni direkt olarak Erdoğan'a oy verir mi?
Vermez. Ben vermeyeceğim. Biz Sinan Oğan seçmeninden ziyade Türk milliyetçiliği olarak Devlet Bahçeli'nin <laughs> kaymasından sonra hep kendimize bir lider aradık. Bir lider istedik, bulduk. Benim Sinan Oğan'dan önce en yakın olduğum aday Muharrem İnce'ydi. Bu 2018 seçimlerinde de böyleydi. Çünkü CHP iktidarı ne kadar bazı kesim tarafından eleştirilse de benim görüşüme karşı hiçbir saygısızlık edildiğini duymadım. Ama AK Parti benim düşünceme, ideolojime, Türkçülüğüme, Türklüğüme her türlü ayaklar altına gel zaten almıştır. Ki Cumhurbaşkanı da bunu kendi ağzıyla söylemiştir, Sayın Cumhurbaşkanımız. O yüzden ben vereceğini düşünmüyorum, ben de vermeyeceğim. Oyum Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Devam edelim sormaya.
Konuşumlarına göre, söylemlerine göre yanlış yaptı. Artık o da ne söz verdi, ne verdi. Kapalı kapılar arkasında gizli görüşmelerde ne oldu onu
Hüdapar'ı biliyor musunuz peki?
biliyorum.
Şimdi Hüdapar var masada. Şimdi bir yandan da Sinan Oğan var.
Desteklemiyorum. O da terör örgütü.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
O da terör örgütü. İşte Sinan Oğan'ın söylemiyle tamam PKK bu tarafta öyle diyor, o değil. Bak insanlarımız çok bilinçli değil. Bak böyleler. Böyle. Hiçbirisi ne AKP hakkında ne CHP hakkında ne hiçbirisinde bilinçli değil. Hani bir koyunun kavalı çalarsın da mezbahaya gittiğini bilmez, bir tanesi gider hurra hepsi de gider ya. İnsanlarımız öyle olmuş. Çünkü bilinçli değiller. Okumuyorlar, izlemiyorlar, dinlemiyorlar. Yörsellik yok, gezme yok, tatil yok, bir belde yok, bir yere gitmek yok. Bu durumda insanlarımız. Ha, geçinebiliyor muyuz? Hayır, geçinemiyoruz. Hayat pahalılığı var mı? Evet, hayat pahalılığı var. Ama insanları da ötekileştirmek hiç iyi değil. Herkesin kendi tercihi A'ya da verir, B'ye de verir, C'ye de verir. Ben bir şey diyemem ona. Hani başkalarının düşüncesine hükmetmek, onların hakkında yorum yapmak gibi bir hakkı kendimde tanımıyorum Türk vatandaşı olarak. Söylemlerine göre doğru bulmuyorum. Orada Hüdapar var. Ben Hüdapar'ın nasıl bir şey olduğunu çok iyi biliyorum. Benim şimdi işim var, gideceğim koştura koştura. Yani onu da anlatırdım size. Anlatabiliyor muyum? Onu da anlatırdım size. Hüdapar'ın geçmişte neler yaptığını. Ben çok haberleri izleyen, çok gazete okuyan, çok didikleyen başörtülüyüm ama bakma. Yani kendimi o yönde bilinçlendirdim. Anlatabiliyor muyum? Ama söylemlerine göre Onların da ona söylemlerine göre. Bana sorsanız ha ben desteklemezdim. O olaya göre ama bakış açısına göre, söylemlerine göre, eylemlerine göre bakarsanız, bana sorsanız ben Sinan Oğan olsam desteklemezdim. Ya da hep bağımsız bırakırdım. Kime veriyorsanız verin arkadaşlar.
Seçmeni özgür bırakır.
Özgür bırakırdım. Madem ki öyle orada PKK diyorsun, burada Hizbullah diyorsun. Madem ki en doğrusu oydu.
Yani bir şey düşünmek istemiyorum artık. Daha fazla bir şey düşünmemize de gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten hiçbir zaman da milliyetçilerden yani çok bir yarar gördüğümüzü de düşünmüyorum ülkece. Bu kadar. Söyleyecek başka bir şeyim yok. Az önce gördüm yani ben de.
Sinan Oğan milliyetçi biliyorsunuz ki.
Evet.
Cumhur İttifakı'nda da belli bir kitle var.
Evet.
Hüdapar var ve bir yanda da Sinan Oğan.
Evet. Ve arasına mesafe koymadığı sürece de birlikte olmayacağını da açıkladı. Bu saatten sonra nasıl mesafe koyabilir? Onu da bilmiyorum. İki tane mecliste zaten milletvekili var. İki geri çekildi diye biliyorum. Çekilmedi mi? Tamam. O zaman onu da yanlış biliyoruz.
Peki mülteciler hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu problem ortadan kalkacak mı bu süre zarfında?
Yani kalkmalı, kalkacağını düşünmüyorum. Artık ben zaten Tayyip Erdoğan'da kazandığını düşünüyorum. Bu saatten sonra bir şey söyleyemeyeceğim yani.
Erdoğan'ı mı destekliyorsunuz? Öngörünüz bu şekilde mi?
Yok, desteklemiyorum tabii ki. Ama öngörüm de bu şekilde artık yani.
Millet İttifakı'nın seçmenisiniz anladığım kadarıyla.
Evet.
Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Oy kaybı oldu mu sizce Millet İttifakı adına?
Ya tabii ki oldu bence. Çünkü çok fazla kararsız seçmen Sinan Oğan'a oy verdi. Ve sadece onun ağzından çıkacak bir kelimeyle de hani ona oy vermeyi düşünen bir sürü insan vardı. Bu yüzden de öyle olduğunu düşünüyorum yani.
Ben Sinan Oğan <clears throat> ilk turda desteklemedim ama <clears throat> biz de hani Türk milliyetçisi olarak hani Atatürk'ün çizgisini benimsemiş insanlar olarak kendisini hani geleceğimizin Cumhurbaşkanı adayı olarak görüyordum. Bugün yaptığı hareket açıkçası beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Dedi arkadaşlar demin konuştu hadi. Dedi hani niçin yaptı, hangi koltuk için bilmiyorum ama dedi bu duruş satılabilecek bir duruş değil. O yüzden hani kendisine başarılar diliyorum ama bizi büyük hayal kırıklığına uğrattı yani.
Sizce mülteci sorunu bu süreçte çözülecek mi?
Ya ben inanmıyorum mülteci yani eğer ki tekrardan Cumhur İttifakı yani AK Parti Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olarak seçilirse mülteci sorunun çözüleceğine inanmıyorum. Ya bu ülkenin de en büyük problemi ekonomiden önce bence mülteci sorunudur.
Sinan Oğan mültecilerin gitmesi için bütün çalışmaları yapacağımızı...
Ya mutlaka diyecektir ama ben bu saatten sonra samimiyetine inanmadığım için dediklerinin hiçbirinde uygulayacağını düşünmüyorum açıkçası.
Sizce Sinan Oğan'ın %5'lik oy kesimi direkt olarak Erdoğan'a geçecek mi?
Ben sanmıyorum. Ben ilk turda açıkçası şöyle Kılıçdaroğlu ilk turda bitirmek için Kılıçdaroğlu'na verdim. Eğer vermeseydim Sinan Oğan'a verecektim. Hani kendimi onun seçmeni olarak düşünürsem ben açıkçası hani Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklemeyeceğim. O yüzden sanmıyorum da.
İdeolojik olarak Sinan Oğan'ı beğeniyordunuz fakat ilk turda bitmesi için Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdiniz.
Evet. Yani aynen öyle.
Siz de aslında bir Sinan Oğan seçmeni olarak kendinizi değerlendirince %5'lik kesimin gideceğini düşünmüyorsunuz.
Yok hayır yani ben elbet kayanlar olacaktır. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun karşısında olan da çok fazla var Sinan Oğan'ın kitlesinde. Ama ben hani %2,5 Ümit Özdağ'dan gelen bir kitle var zaten. O eğer ki yarın <laughs> açıklama yapacakmış. O da eğer Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında desteklemezse sanmıyorum kazanacağını yani hani mutlaka Kılıçdaroğlu kazanacak.
Ben şey duydum, doğru mu duydum bilmiyorum da bana bakanlık veren olursa önce tarımı o taraftan seçeceğim demişti. Doğru muydu bu? Ben öyle bir şey duydum sosyal medyada. Yani doğruysa bilmiyorum artık.
Siyasi çıkarlar uğruna mı böyle bir tercih yaptı?
Yani kesin. Ben zaten hepsinin bir çıkarı olduğunu düşünüyorum. Çıkarsız siyasetçi var mı? Bence yok.
Bence hiçbir milliyetçinin AK Parti'yi desteklemesine karşıyım. Anlam da veremiyorum. Milliyetçiyim diyen bir adam çıkıp önce Erdoğan'a hakkında yorum yapıp sonra onu desteklemesi tartışılır. Hayır, geçmez. Seçmen çoktan kararını verdi zaten. Sinan Oğan'ın bir etkisinin olacağını düşünmüyorum. Ben bir seçmen olarak bu kararımı çoktan verdim örneğin.
Yani Sinan Oğan'ın %5'lik seçmeninden bahsediyorum.
Örnek veriyorum, evet. Hı.
Siz de Sinan Oğan'a mı oy verdiniz?
Mesela ben Sinan Oğan'ı desteklemiş olsam kaybedilen ilk seçimde ben kararımı vermiş olacaktım. Onun herhangi bir partiye geçip geçmemesi bizim için önemli değil.
Teşekkür ediyoruz düşünceleriniz için.
Rica ederim.
Siz ne düşünüyorsunuz Sinan Oğan'ın Cumhur İttifakı'yla yapmış olduğu anlaşma hakkında?
Yani bilmiyorum, bence doğru karar verdiğini düşünüyorum aslında ben ama ben zaten Sinan Oğan'a oy verdim. Onun destekçisiyim. Nerede olursa onun arkasındayım.
Şimdi nerede olursa onun arkasındayım dediniz. Sinan Oğan biliyorsunuz ki mültecilerin gitmesini istiyor. Bunun için de belli bir çalışmalar yapıyor.
Evet.
Erdoğan da biz Sinan Oğan'ın isteklerine boyun eğmeyeceğiz diyor. Ne düşünüyorsunuz? Yani Sinan Oğan'ın politikasını destekleyen bir birey olarak Erdoğan ise Sinan Oğan'ın isteklerine boyun eğmeyeceğiz diyor.
O zaman neden birleştiler?
İşte biz de bunu sorguluyoruz. Vatandaş olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya öyleyse o zaman birleşmesinler.
Yani Sinan Oğan'ın bu süreç içerisinde belirlenen şunlardır.
Herkes kendi
Sinan Oğan ne isterse Erdoğan buna çözüm bulamayacak.
o zaman birleşmeyecekler. Bence birleşmeden vazgeçsinler o zaman.
Siz bir seçmen olarak ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yani biliyorum ki mültecilerin gitmesini istediğiniz için Sinan Oğan'a oy veriyorsunuz.
Ya eğer öyleyse birleşmesinler. Ya tabii ki.
Milliyetçi düşünceye sahip olduğunuz için Sinan Oğan'a oy sahip.
Şu an mesela ben kendi ülkemde ev bulamıyorum. Şu an ev sahibim evden çıkmamı söylüyor ve ben 10 bin liranın altında ev bulamıyorum. Ya bu mülteciler olduğu sürece de bulamayacağız zaten. Onlar burada çok rahat bir şartlar altında yaşarken biz kendi ülkemizde çok zor şartlar altında yaşıyoruz.
Peki Cumhur İttifakı'nda bir de Hüdapar var biliyorsunuz. Hüdapar da biz her türlü milliyetçiliğe karşıyız, ayaklar altına alırız dedi. Bu söylemin karşısında yine bir milliyetçi düşünceye sahip bir Sinan Oğan var. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında, aynı masada olmaları hakkında?
Artık bir şey diyemiyorum çünkü o kadar çok farklı şeyler söylüyorlar ki biz artık şey olarak yani halk olarak kime ne inanacağımızı, kime ne diyeceğimizi şaşırdık artık çünkü.
Sinan Oğan seçmenisiniz. Siz kendi seçmenlerinizi daha iyi tanırsınız.
Evet.
Sizce %5'lik seçmen direkt olarak Erdoğan'a oy verir mi?
Yani verir diye düşünüyorum.
Verir diye düşünüyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Bence bir AK Parti'nin seçim propagandası dün İdlib'de biz şehir kurduk, şehir yaptık, ev yaptık, mültecileri göndereceğiz demesi.
Biz teşekkür ederiz.
Yani akıl tutulması bir şey bu.
Suriyeli'yi göndermek için ben verdiğim vergilerle onlara ev yapmak zorunda değiliz. Ben burada kiracıyken 10 bin liranın altına ev bulamazken Suriyelinin ben vergimle gidip orada ev bulması tartışılı bir konu. Bence bütün Türk halkının bunu gerçekten düşünmesi lazım ve ona göre sandığa gitmesi lazım.
Teşekkür ediyoruz. Teyzeciğim sizlere de soralım. Sinan Oğan'ın Cumhur İttifakı'na katılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
İlerleyen zamanlarda göreceğiz, bakacağız Allah'ın izniyle.
Doğru buluyor musunuz bu hamlesini?
Şu anki şey yaptığı çok doğru.
Doğru buluyorsunuz.
Doğru buluyorum.
Mülteciler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onların da gitmesini istiyorum.
Erdoğan göndermeyi planlamıyor şu an.
Gönderecek.
Sinan Oğan da göndermek için elinden geleni yapıyor.
Gönderecekler, gönderecekler. Her şey olacak yerinde ama zamana ihtiyacımız var. Zaman çok güzel bir şey. Şu an bugün ben otobüsteydim. Bir bayan, o 56 yaşında bir bayan olarak otobüse bindim. Ayazağa'dan bindim, Sarıyer Ayazağa'dan bindim, Zincirlikuyu'da indim. Geç kalıyorum işe diye. 3.30 civarı. Bak bunu da yayınlayın. Duymak istiyorum. 3.30 civarı Zincirlikuyu'da indim. Akbilci yok orada durakta. Bindim dedim ki akbilim yok dedim. Param elimde. 10 lira 9 liralık çıktı, 10 liralık yok. Ben anlamam dedi ondan dedi hanımefendi dedi ineceksin bir daha durakta dedi. Büyükşehir'den izleniyor dedi. Ben 37 senedir İstanbul'da oturayım, daha bir sefer otobüsten indirmediler paran yok diye. Kusura bakmasınlar. Allah için konuşsunlar. Ben ne Tayyip ne CHP için konuşuyorum. Ben Allah için konuşuyorum. İneceksin orta kapıya yanaş dedi. İnmiyorum, sana hangi güç gelirse ben indirsin buradan dedim. İnmeyeceğim dedim. Oradan genç kızımız çıktı dedi ki teyzeciğim alır mısın dedi. Sen bunu yapamazsın. Ne zaman götürüz kalktı da adam olduğunuzda otobüsten adam atıyorsun. Sen de benim paramla gidiyorsun orada. Her iki tarafa gücünden söyleyeyim. Halkıma hizmet edecekse sonuna kadar arkasındayım. Ama etmeyecekse, yan çizecekse 5 sene sonra gider. Tek dileğim o Allah'tan. Rabbim için bizi yaradan var. Herkes, herkesin bir emeği var. Biraz da kadınlara saygı duyulmasını istiyorum. Kadınlara özellikle saygı duyulmasını istiyorum. Ben seni otobüsten atacağım diyemez. İneceksin orta kapıya hazırlan diyemez. Allah ben bak Kürt, Türk meselesi değil. Ben kardeşiz. Aynı çatı altındayız.
Kadına olan değerlerden bahset.
Damadımız da var, kızımız da var. Ben asla o konuda öyle bir şey bakmıyorum. Biz kardeşiz. Aynı bayrak altında yaşamayı istiyoruz. Allah'ın izniyle.
Sinan Oğan Erdoğan'la birlikte olacağını açıkladı. Neler düşünüyorsunuz?
Yani kendi bilir siyasi.
Beklediğiniz bir senaryo muydu?
Hayır değildi. Ama bir beklentim yoktu yani. Çok olan bir şeydi. Olabilecek olan bir şeydi açıkçası.
Peki Kemal Bey'i mi Erdoğan'ı mı destekliyorsunuz?
Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorsunuz.
Evet.
Sinan Oğan'ın bu hamlesini nasıl değerlendiriyorsunuz bir CHP seçmeni olarak?
Yani kendi verecekler. Tabii ki arkada nasıl anlaşmalar yapıldı konusunda en ufak fikrim yok. Kendi aralarında tabii ki her iki tarafla görüştüler. Kendileri için en doğru olanı seçtiklerini umuyorum yani herkes.
Bu seçime etki edecek bir oy oranı var %5. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Evet. Zaten Sinan Oğan'ın kendi seçmeni Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum deseydi de doğrudan hepsi Kılıçdaroğlu destekleyecek diye bir kaide yoktu. Yine Erdoğan destekleyebilirlerdi her türlü olduğu yerde. O yüzden bence çok bir şey değişmedi.
Vallahi en iyisini yapmış.
Niçin böyle düşünüyorsunuz?
İsabetli bir karar. Çünkü niçin böyle düşünüyorum? Ben demokratçı bir insanım. Yani AKP'yi de tam anlamıyla yaptıklarından dolayı takdir ediyorum. Takdir ettiğim için de oylarımı oraya verdim.
Peki Sinan Oğan milliyetçi bir düşünce yapısına sahip.
Evet, evet, evet.
Mültecilerin gitmesini isteyen bir yapıya sahip.
Ben Sinan Bey'i gayet iyi tanıyorum.
Erdoğan da ben Sinan Oğan'ın hiçbir isteğine boyun eğmeyeceğim diyor. Ne düşünüyorsunuz?
Yani bizim kadroya geçmesine çok sevindim. Çok isabetli bir karar vermiş, yerinde bir karar. Diğerleri atıp tutuyor, konuşuyor, şöyle olacak, böyle olacak. Yani ben bir şey söyleyeyim mi? Aç insan, aç diyelim ekip geldiği zaman başa devamlı yer. Ama şimdi Tayyip Erdoğan 20 yıldır bu devletin başında.
Yeterince yedi doydu diyorsun.
Yeterince yemiş, doymuş veya bizi de kolladı. Emekliyim ben. Allah razı olsun, Allah bereket versin.
Sorum Erdoğan ya da Kılıçdaroğlu değil. Lütfen Sinan Oğan dönmek istiyorum. Sizce Sinan Oğan'ın %5'lik seçmeni direkt olarak Erdoğan'a oy verir mi?
Ben tabii ki
Yoksa arada kaymalar
ben bile Sayın Sinan Oğan'a oy vereceğim. Bunu bilin yani.
Cumhurbaşkanı adayı olursa.
Tabii kesin ve net.
Şu an Sinan Oğan'ın %5'lik bir kesimi var. Bu %5'lik kesim direkt olarak Erdoğan'a oy verir mi yoksa arada kaymalar olur mu? Ne düşünüyorsunuz? Az önce bir gencimizle konuştuk. Sinan Oğan'a oy vermiş. Fakat Sinan Oğan'ın bu milliyetçi düşüncesinin arkasında durmayıp Erdoğan'la birlikte olmasından dolayı küskün olduğunu söyledi.
Yok, hiç küsmesin. Ben söyleyeyim. Sinan Bey zannediyorum çok iyi düşünerek karar verdi. Kararlarına da ben saygı duyuyorum. Ve her zaman da arkasındayım.
Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Sevgili izleyenler, Sinan Oğan'ın Cumhur İttifakı'na katıldığına dair konuştuğumuz röportajımız burada son buldu. Siz Sinan Oğan'ın Cumhur İttifakı'na katılması hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Sevgiyle kalın.